Hadi gel sana bir kahve hazırlayayım ben.
Zeynep bir dur sen.
Senin eve geçelim biz. Hı? Gel sen bizimle.
E tamam, ben de içelim kahveyi.
Yok, ben gelmeyeyim.
Sen davetli değilsin zaten. Biz Zeynep'le özel görüşeceğiz.
Ne yapıyorsunuz? Keçileri kaçırdınız ha. Ayıp.
Herkes kendi ayıbına baksın.
Hadi gel.
Sizin bu Meltem'le ne alıp veremediğiniz var?
Ay, söylemesi hiç kolay değil Zeynep'ciğim.
Çok düşündük. Çok evirdik çevirdik. Ama söylemek zorundayız. Ya biz de kadınız, bizim de kocalarımız var. Ya böyle bir şey bizim başımıza gelse... Sen bilsen, arkadaşımızsan söyleyeceksin.
Ay Ahmet'in birinize bir yanlış mı oldu?
Kocan geceleri yan eve geçiyor Zeynep.
İlk ben gördüm. Hadi dedim, bir şey lazımdır. Yardıma gitmiştir. İyi görüşüyorlar dedim. Hatta söylemedim Vildan'a.
Yok söylemedi. Tabii ta ne zamandı? Yılbaşından önceydi değil mi?
Evet evet. Sonra bir zaman sonra, ya 2 ay falan sonraydı.
Tabii. Elif kaçırıldıktan sonraydı.
Neyse, o aralar işte. Dikkatimi çekti. Ha, sizin evin ışıkları sönüyor. Yarım saat sonra doktor bey hop çıkıp yan eve. Bu sefer bu kadının yatak odasının ışıkları yanıyor.
Ay yok daha neler artık.
Vallahi durum böyle. Bana söyledi, ben de inanmadım. Sonra biz taktık kafaya. Bir demlik çay yaptık, oturduk camın önüne. Işıkları söndürdük, film gibi seyrettik. Ya bir değil, iki değil.
Ya saçmalamayın, Meltem yapar mı öyle şey? O benim en yakın arkadaşım, kız her işimize koşuyor. E Ahmet desen yastığa kafasını vurur vurmaz uyur. Oho nereden kalk? Ay, bazen kaza falan oluyor, acil ameliyat çıkıyor falan ama.
Nöbetten dönüyor bazen. Oraya gidecekse arabayı otoparka bırakmıyor. Hani sitede değilmiş hesabı.
Ya saçmalamayın canım, olur mu öyle şey? Aa, Ahmet zaten Meltem'i sevmez bile. Okula giderken arabaya alıyoruz diye homurdanır durur devamlı. Yani...
Yüz göz olma o kadınla der. Ben biraz... Kızlar siz bir gidin, ben biraz bir düşüneyim.
Tamam canım.
Söylemeseydik kendi yüzümüze bakamayacaktık. Kusura bakma ne olur kardeşim.
Hadi canım.
Tuğba'cığım nasılsın? İyiyim ben de sağ ol. Bizimkiler sağ salim geldiler mi diye soracaktım. Biliyorsun hiç haber vermek adetleri değil. Ha öyle mi? E tabii İstanbul'a gelmişken görüşür arkadaşlarıyla. Zaten bütün gün hastanede. Çıksın kafa dağıtsın. Ne? Eve mi dönecekmiş? Yok içmez o zaman. Yok yok araba kullanıyorsa içmez. Neyse canım. İnşallah Can seni fazla yormaz. Tamam canım.
Bu ne böyle? Bu nasıl havlu Meltem? Bir bornoz al bana şöyle düzgün. Zımpara gibi olmuş bu.
Ya dolapta yeni havlular var. Onlardan kullansana.
Ha. Onlar farklı sanki canım. Havlu var, havlu var. Havlu dediğin 3 ayda bir sıfırlanır. <laughs> Seninkiler 3 yıllık.
Bir şey içecek misin?
İçerim. Benim şişeden bir bardak ver.
Ahmet, sen gittikten sonra Vildan'la Gülsen geldi. Zeynep'e bir işler dönüyor. Sana anlatmam lazım. Dur içkini getireyim de konuşalım.